Selamlar, TükoDer T V'den Mahir ben. Bugün konumuz sürü psikolojisi ve tüketimi. Sosyal sınıfların yerine tüketim sınıfları alıyor. Tüketim alışkanlıklarımızı kim belirliyor? Nöromarketing nedir? Grup psikolojisi ya da sürü psikolojisi nedir? Basit bir şekilde taklittir. Peki neden taklit ediyoruz? Çünkü aidiyet duygusu o gruba ait olma haz veriyor. Daha güçlü görünme, satın alma gücü kişiliğimizin önüne geçiyor. Küreselleşen dünyada sosyal sınıfların yerine sürü psikolojisiyle yönetilen tüketim sınıfları oluşturuluyor. Psikoloji, sosyoloji, pazarlama, ekonomi bilimi ile teknolojinin desteğiyle tüketim alışkanlığını yönlendiriyorlar. Bunun sonucunda ekonomiye ve borçlandırma sistemini yönetiyorlar. Çünkü bin dokuz yüz otuz yıllarında yaşanan ekonomik buhran arz ve talep çatışması sonucu ortaya çıkmıştı. Bundan ders alan üreticiler biz tüketicilerin haz duygularımızı çözdüler. Popüler insanları reklamlarında kullandılar. Tüketiciler hayran olduğu kişilerle kendilerini özdeşleştirerek sürü psikolojisini yaratmaya başladı. Bu da marka ve aidiyeti ortaya çıkardı. Üreticiler ilk akla gelen marka olma düşüncesiyle piramidin tepesinde olmak istiyorlar. Bunu da ürünün önüne geçmek, pazarda hakimiyet ve fiyat biçme avantajı sağlamak için istiyorlar. Çoğu zaman o markayı kullanan tüketiciler bir takımı tutan taraftarlar gibi gittiği her yerde kullandığı ürünün ayaklı reklamını yapar. Ben işte şu marka otomobili, telefonu kullanıyorum, bu marka çantayı kullanıyorum diye propaganda yapar. Bu o markanın iyi olduğunun bir göstergesi değildir ya da sizin ihtiyaçlarınızın karşılığı olduğu anlamına gelmez. Markalar yaş, meslek, cinsiyet, gelir seviyelerine göre ürün gamlarını belirler. Bu sürülerin tüketimde özgür olduğu hissine neden olur. Nöromarketing nedir? Tüketicilerin ürünleri nasıl algıladığı, neyi olumlu, neyi olumsuz olarak algıladığını belirleyen bilim dalıdır. Bu aslında beynimizi nasıl manipüle edeceklerini çözmek, daha çok tüketime yönlendirmek için kullanılıyor. İnsanların beş duyu organından görme, duyma, koku alma yetilerini farklı manipülasyonlarla harekete geçiren yöntemler olarak kullanılıyor. Tüketime yönlendirme çalışmaları yapılıyor.
Aynı uyuşturucu bağımlısı gibi artık insanlar sık sık alışveriş zamanım geldi diyor. Sosyalleşme alanları A V M'ler ve zincir mağazaları oluyor. Küreselleşen dünyada sosyal sınıfların yerine tüketici sınıfları yaratılıyor. iki bin beş yılında insanların hangi aromatik kokulardan etkilenip tüketime, alışverişe yönlendiği tespit ettiler. Bununla birlikte duyu organlarımızın hangi müzik frekanslarından etkilendiği birleşince daha uzun süre mağazada kalma, satın alma süreçleri etkilenmeye başladı. Reyon aydınlatmaları, ürün dizilimi, kokular ve müzikler etkileşimi içinde olan bireyler bir sürü oluşturuyor. Bir de buna son dakika indirimleri, iki al bir öde, yeni sezon, sezon sonu ve en çok satanlar eklenince manyetik bir alan oluşuyor. Borçlarınızı ve finansmanı yönetenler sizlerin sahipleri oluyor. Onlar her şeyi takip ediyor. Google, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp gibi uygulamalar yapay zeka sayesinde topladıkları verileri sahip oldukları müşteri portföylerine pazarlamaktadır. Yani günümüz çağında sürünün çobanı teknoloji şirketleri olup sürünün sahibi ise tamamen uluslararası bankalardır. Teknoloji sürüyü nasıl yaratıyor? Açıklayayım sizlere. Öncelikle bir mağazaya girdiğinizde müşteri hangi ürünle daha çok ilgilendiğini tespit etmek için teknolojinin desteğini alıyorlar. Telefon sinyalleriyle ürünler tespit ediliyor. T V, gazete, internet sayfalarında o ürünün reklamlarına ağırlık veriyorlar. İnternet alışverişlerinde ise ortak Wi-Fi kullanımında kim hangi sitede hangi ürünlere baktıysa diğer Wi-Fi kullanıcıları da o ürünlerin reklamlarıyla karşılaşıyorlar. Bu da teknoloji şirketlerinin sürüyü nasıl yarattığını ve bu sürüyü nasıl markalara pazarladığını gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.